Çek elini lan it. En güzel kısmı bu an. Bozma manzarayı. Şu güzelliğe bak Seko. Asıldığı yeri bilmesinlere tapardım.
Ben de Hamdi Baba, ben de. Hep sana ait Hamdi Baba.
Ben sana ne dedim Seko? Cihanda babayı kızından ayıracak para var demedim mi?
Yarın da evine mi girsek? Su boşun.
Yarını düşünene hırsız, yarını düşünene arsız denir Seko. Ama diyorsan ki bugünün işini yarına bırakmayalım, buradan da oraya gideriz.
Aynen baba. Üstümüzdeki uğursuzluğu anca atarız.
Murat, Fırat, size söylemiştim değil mi? Düğünden hırsız çalmaktan ıslanmaz. Ha. Seko, indir indir. Boşuna depreşme. Kendini bana öldürtme.
Bence öldür Doğan. Bu fırsat bir daha eline geçmez.
Niye? Tövbe mi edeceksin? Çalmayacak mısın?
Doğan bak, daha dün yaptığını unutmadım. Bence benimle uğraşma dedim sana. Dağını, bu dağını keserim.
Şimdi kimsesizin dalı budağı mı olur lan? Ben senin yolunu hep böyle keseyim. Sen de hep böyle ahkam kes.
Doğan beni öldür ama bunu yapma.
Az sadaka çok bela sana sabahtan beridir. Kimsesizler, garibanlar nasıl bir dua ettilerse seni öldürmeye elim varmıyor. Bana kabusun olurum demiştim değil mi? Bu daha rüya kısmı. Her an beni bekle. Heh.
Baba kendimizi bir okutsak mı? Bu uğursuzluk kolay kolay gitmeyecek. Böyle giderse biz yakında ölürüz.
Geber lan. Ben ölürsem de dua mua istemez. Mezar taşıma çaldırmayın yeter.